Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki şüphesiz ki Allah Teala'nın yollarda gezen ve ehli zikri arayan melekleri vardır. Bakın burada okuduk ya, şimdi Kur'an okumak için değil, ilim tahsili için değil. Bu kesinlikle şeye kapalı yani. Kapalı derken Peygamber Aleyhisselam'ın ilim meclisleri için toplanan, Kur'an meclisleri için toplanan insanları da zikrettiği başka hadisleri var. Ama burada zikrettiği kimse kim? Bak iyi anlayalım. Ne diyor? İnna Allah Teala melaiketen, şüphesiz ki Allah Teala'nın melekleri vardır. Yatufune, ne yapar? Dolaşırlar bunlar. Fit turuki, yollarda. Yeltemisune ehle zikri. Kimi sorarlarmış? Zikir ehlini ararlar. Zikir. Zikir yapanları yani. Kur'an okuyanlar denmiyor. İlim tahsil edenler denmiyor. Zikir ehlini ararlar. Hadisteki şeyi iyi anlayalım, kelimeyi. Onlardan birisini buldukları zaman ne olurmuş bakın. فَاِذَا وَجَدُوا قَوْمًا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ عَزَّ وَجَلَّ. Bak يَذْكُرُونَ اللّٰهَ, Allah'ı zikredenleri buldukları zaman, yani zikir yoktur diyen gafillerin kör gözlerine sokulsun. Sağır kulakları duysun. Bu ne işte kardeşim, işte bu ne? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor, ne buyurur? وَجَدُوا قَوْمًا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ. Yedrusune demiyor. Yeteallemune demiyor. Ne deniyor? Yezkurunallâhe. Allah'a zikreden bir kavmi, bir cemaati, bir topluluğu gördükleri zaman ne derlermiş? Tenâdâhu. Gelin gelin. Diğer melekleri de çağırıyorlar. Evet. Sonra ne yaparlarmış? Onlar gelirler. Neyse kırık mana vermeyelim. Buradan okuyalım çünkü zamanımız yok. Aradığınız buradadır derler ve geliniz diye diğerlerine seslenirler, diğer meleklere. Melekler de ehli zikri dünya semasına kadar kanatlarıyla çevreler. Melekler ne yaparmış? Semaya böyle kanatlarıyla çevreliyorlar. Ta semaya kadar, dünya semasında. Sonra Cenab-ı Hak onların hallerini meleklerden daha ziyade bildiği halde meleklere ne dermiş? Bakın Allah Teala ne buyuruyor? Kullarım ne söylüyor diye sorar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğuna göre melekler derler ki, şimdi kullar ne diyorlarmış? Kur'an okuyorlar demiyor melekler. İlim tahsil ediyor demiyor melekler. Ne diyorlar? Arapçasından bir daha söyleyeyim. Çünkü önemli bu. Millet yani kafa nasıl çalışıyor ben anlamıyorum. Çünkü bunu inkar edersen ne olursun kardeşim? Sen zındık olursun, zındık. İşte İmam Buhari'nin hadisi. Dersen ki zikir yoktur, zikir halakası yoktur, hiçbir şey yoktur. Aha bu ne o zaman? Sen İmam Buhari hadisi. Bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Meleklere sorar Allah Teala. Gâle yegûlûne. Allah Teala sorar. Ma yekûlu ibâdî. Kullarım ne diyor? Melekler de diyorlar ki yusebbihûneke. Seni tesbih ediyorlar.
Tesbih nedir? Subhanallah diyorlar işte. Sonra ve yukebbiruneke, seni tekbir ediyorlar. Allahu Ekber diyerek tekbir getirerek zikir yapıyorlar. Sonra ve yahmeduneke, sana hamd ediyorlar. Elhamdülillah diyorlar. Ve yumecciduneke, ne yapıyorlar? Seni övüyorlar. La ilahe illallah diyerek veya başka zikirlerle. Bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in işte burada zikrettiği 4 tane tesbihat var. Zikir halakasında ne yapılıyor? Bunlar yapılıyor zaten. Başka bir şey mi yapılıyor? Evet. Sonra Allah Teala ne buyuruyor bakın. Bu kullarım beni gördüler mi ki böyle tesbih ve tenzih ediyorlar. Melekler derler ki hayır vallahi görmediler. Kullarım beni görseler ne yaparlardı? Allah Teala daha iyi bildiği halde meleklerine yine söylüyor. Kullarım peki beni görselerdi ne yaparlardı? Melekler diyecek ki onlar o zaman lev ra'avke, şayet seni görselerdi ya Rabbi, kanu eşedde leke ibadeten, sana daha fazla kulluk yaparlardı. Sonra ve eşedde leke temciden, ne yaparlarmış? Allah Teala'yı daha fazla methü sena ederlermiş. Daha fazla överlermiş. Sonra ve ekseru ve eksera leke tesbihan, ve sen sana olan tesbihlerini daha fazla artırırlardı. Peki kullarım benden ne diliyorlar diye Allah Teala soruyor. Daha iyi bildiği halde cennet istiyorlar. Onlar cenneti görmüşler mi der Allah Teala meleklere. Hayır ya Rabbi, vallahi onlar asla cenneti görmemişlerdir. Ya cenneti görseler ne yaparlardı? Cenneti görmüş olsalardı cennete karşı hırsları ve hevesleri daha çok olur. Cennete daha ziyade rağbet ederlerdi. İnsan cenneti görür de durabilir mi? Mümkün mü yani? Mümkün değil yani. Sa'd bin Rebi gibi radıyallahu anh ne diyor? Arkadaşına diyor ki Allah'ın Resulüne selam söyle, zira Uhud'un arkasından ben diyor cennetin kokusunu alıyorum daha. Cennetin kokusunu alan insan durabilir mi? Mümkün mü? Bedir Savaşı'nda işte sahabe efendilerimizden bir tanesinin dediği gibi günlerdir aç, öğlen azını çıkartmış işte birkaç tane hurma sadağından Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in nidasını duyuyor. İşte genişliği yeryüzüyle semalar kadar olan Allah'ın davet ettiği cennete koşun diye. Allah'ın mağfiretine koşuşun ayetini okuyunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabi bakıyor hurmalara, karnı da aç. Diyor ki vallahi Allah Resulü'nün çağırdığı, davet ettiği bu cennet bu hurmalardan daha güzel, daha lezzetli. Ve gidiyor işte Bedir Savaşı'nın 14 şehidinden bir tanesi oluyor. Cennete böyle inanmak işte. Görür gibi inanmak. Ya.
Sahabenin neyini artırıyordu? Hırsını artırıyordu. Allah'a zikir ne yapıyor? Allah'a zikir işte sana bunu kolaylaştırıyor abi, kolaylaştırıyor. Yoksa biz cenneti unutuyoruz, cehennemi unutuyoruz, ölümü unutuyoruz, kulluk vazifemizi unutuyoruz. Yani bunlar hep zincirin bir halkası gibi. O zincirin halkaları tek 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 kırılarak gidiyor, gidiyor hayatımızda. Farkına bile varmıyoruz. En son ne gidiyor hayatımızdan? En son giden şeylerden bir tanesi iman. İman da son nefesinde şeytan alıyor. Elin bomboş gidiyorsun, Rabbine kavuşuyorsun. Elin bomboş ama kalbin bir sürü günahlarla dolmuş. Bunlar hepsi birbirine zincirleme bağlı olan şeyler. Bunun ilk halkasını ne oluşturuyor? Zikir oluşturuyor. Zikir. Allah'a zikredeceksin ki Cenab-ı Hak senin kalbinde imanı alevlendirsin, ateşlendirsin. Düşünün ki bir mangal yakıyorsun. Mangal yaktığın zaman ne oluyor? 15 dakika sonra sönmeye başlıyor değil mi hafif? Sonra ne yapıyorsun? Onu yelpazeliyorsun ya da üflüyorsun. Yani bir şekilde bir körüklemen lazım ki ateş yeniden kıvamını bulsun değil mi? Ne yapsın? Koyduğun eti, koyduğun yiyeceği pişirsin. Kalp de böyle. İmanın lezzeti neye bağlı? Kalpteki sıcaklığa bağlı. Kalpteki sıcaklık neyle kıvamını bulacak? Allah'ın zikriyle bulacak. Başka bir şeyle bulmayacak ki. Yani günde 3 öğün yemek yiyelim, 5 tas çorba içelim, 2 tas salata yiyelim, üstüne bir de tatlı yiyelim. Elhamdülillah karnımız tok, bu da kalbimize yansıyor. Allah muhafaza etsin. Senin hayatın affedersin mutfakla tuvalet arasında giden bir hayata dönüşmüş. Sen farkında değilsin. Sen zannediyorsun ki ben çok sağlıklıyım. Elhamdülillah çok sağlıklıyım. Bedenime çok iyi bakıyorum. Oğlum bedenin zaten aha bak enkaz altında kalan insanlar veya enkaz altında kalmasak bile bir gün bu ruhumuzu teslim edeceğiz ve bu toprağa bizi koyacaklar ve çürüyüp gideceksin. Çürüyüp gideceğin bir şeye yatırım yapılır mı ya? Böyle akılsız. Sağlığını da yitir demiyorum ama sağlığını yitirmemek için günün 10 saati, 15 saati anlatabildim mi? Şunda ne gram var, bunda ne gram var diye kafayı bozmanın bir manası yok ki. Allah'ın tesbihiyle kafanı yor. Allah'a hamd etmekle kafayı yor. Allah'a zikirle kafayı yor. Çünkü Rabbine kavuştuğun zaman sana verilecek ikramlar kalbi selim olan o kalple kavuştuğun zaman verilecek sana. Yoksa Allah'ım ben öyle bir vücutla geldim ki elhamdülillah ya vücuduma bak Allah'ım. Oğlum senin vücudun ne cennete dayanıklı ne cehenneme dayanıklı. Öldüğün zaman öldük gittik ya hani. Mahşerde yeniden dirildik ya hani. O mahşerden sonraki başlayacak hayatımızda verilecek vücutlar bu dünyadaki vücudumuz olmayacak yani. Cennetlik bile olsan sana bu dünyadaki vücudunu Allah vermeyecek. Çünkü dünyadaki vücudun cennete dayanacak fonksiyonda değil.
Dünyada diyelim ki 2 dakika nefes alma, ölürsün değil mi? Cennette nefes mi alacağını zannediyorsun? Cennette oksijen var, hidrojen var falan. Bunların birleşiminden su olacak falan. Oğlum sen yani cennet, geçen söylediğim gibi Giresun'un yaylaları mı? Kafanızda böyle hayaller falan varsa böyle bir şey yok abi. Allah kalbi selim olarak gelecek kullarına ne yapacak? Cenneti ikram edecek. O kalbi selim olarak gelmediysen, işte vücudunu besledin, vücudunu tertip ettin, anlatabildim mi? Saçına sakalına çok önem verdin falan. Hayatın bunlarla geçti. Boş cıvayla yani. Hiçbir şey yapmaksın. Allah'a da kavuştun. Ne yapacak ki Allah Teala senin cismini yani? Çünkü kalp boş. Kalp günahlarla dolu.